Ne zaman geldin?
Bilmem. Çok olmadı. Her şey ne kadar güzel değil mi? Birazdan karanlık basacak bütün bu güzelliğin üzerine.
Ama yarın tekrar aydınlanacak ortalık. Asi. Seni çok iyi anlıyorum.
Biraz sessiz kalalım olur mu? Bunu ta başından biliyordum. Beni bu dünyadan ötelere götüreceğini. Seni her gün biraz daha fazla seveceğimi, biraz daha bağlanacağımı biliyordum.
Bir de beni bilsen.
Sevdiğini söyle. Beni çok sevdiğini söyle.
Seni çok seviyorum. Hayatımın anlamı sensin. Her şeyden, herkesten daha çok seviyorum seni. Her zaman da böyle olacak.
Her zaman mı?
Her zaman.
Ayrı düşsek bile mi?
Biz ayrı düşmeyeceğiz.
Uzağında olsam da seni her şeyden çok seviyor olacağım. Unutma olur mu?
Bir daha böyle şeyler söyleme. Hayat bize ne gösterir bilemem ama ayrı düşsek bile yanımda olacaksın. Mesafeler seni benden uzaklaştıramaz.
Beni de.
Neden böyle konuşuyoruz? Yoksa beni bırakıp bir yere mi gidiyorsun?
Eve dönemeseydim. Uzun zaman yani. Belki.
Buna izin verir miydim sanıyorsun? Nerede olursan ol seni bulurdum. Sadece yangında korktum. Seni bulamamak ölüm gibiydi. Hiç kimse için bunları hissetmedim ben. Hiç bu kadar korkmadım. Senden değerli bir şeyim yok Asi. Kaybetme korkusunu salma içime şimdi. Bırak. Sana kavuşmanın tadını çıkarayım. Gözlerine doya doya bakayım.
İyi akşamlar.